Evet, dünyamıza başladık. Öncelikle şunları bir kıralım. Bunları bir toplayalım. Şimdi arkadaşlar geçen videoda ben o videoyu sonradan izledim. Hani gelişi güzel oynamışım oyunu. Gerçekten fazla bakmadan, fazla incelemeden. Ama bu serimiz daha iyi olacak. Oyunla alakalı birazcık daha bilgiliyim. Video dışında birazcık daha oynadım ve neler yapacağımı azıcık daha hani öğrendim diyebilirim. Bir de birkaç video izledim. Kendimizi geliştirmemiz lazım. Demir, bakır toplamamız lazım. Bu topladığımız hani bakırlar ve demirlerle zırhımızı, işte kılıçlarımızı, eşyalarımızı geliştirebiliyoruz. Aynı Minecraft'ta hani olduğu gibi hani orada da taş, demir vesaire hani bu mantıkla ilerliyorduk. Burada da böyle ilerlemeye çalışacağız. Şu an etraftaki taşları vesaire topluyorum. Bunlar bize çok lazım olacak. Hatta özellikle bunlar lazım. Şu gördüğünüz fiberler arkadaşlar. Şimdi kılıç yapacağız. Balta yapacağız. Kazma yapacağız. Klasik zaten, bunları bilirsiniz. Baltayla birazcık odun toplayacağım. Mesela şu olay aşırı güzel. Yani odunlar bir anda düşüyor. Normalde bunu Minecraft'ta mod kurarak yaparsınız. Bundan yapmamız lazım ama bize taş lazım. Taşı da şuradan toplayalım. Sanki yeter gibi. Bu yıldız workbench diyor. Yani bizim build masamız olacak. Şuraya koyalım. Sonra şundan da yapacağım. Bu da önemli. Bunu da şuraya koyacağım. Şimdi burada ok yay yapabiliyoruz. Üste baktığımızda işte kazmalarımız vesaire var. Bunları yapabiliyoruz. Sonra burası build, yani nasıl diyeyim, ev yapmak için vesaire hani kullandığımız masa gibi. Buraya bloğu koyuyoruz ve odundan mesela bunları yaptırıyor vesaire. Bunları ev yaparken kullanacağız. Ama bu masa önemli. Buraya bastığımız zaman burada bir sürü masa var. Bu masalar arkadaşlar önemli. Mesela şöyle bir şey yaptık. Şu an elimizde fırın var. Şöyle bir masa var. Bu masayı az çok baktım. Bu masadan yapmamız lazım. Bundan yapmak istiyorum. Şu bakır büyük ihtimal. Şu an yapacağım şey bir yemek kaynağı bulmak olacak. Haritamızda gözüküyor. Burası bizim spawnımız diye. Tamam, bu iyi oldu. Bir yer var. Buraya bir bakalım. Evet. VIP. Daha gelmedi. Gelecek yani. Arkadaşlar sizin oyunla alakalı bildiğiniz şeyler varsa yorumlara yazmanızı istiyorum. Her şeyi dinlemeye açığım. Şimdi burada bir yer var. Yalnız bir problemimiz var. Bizim meşalemiz yok. Yani şu kadar bir meşale yapalım. Bakalım neler var. Yukarıda bir şeyler var. Aa bak, bakır var. Dediğim gibi bize bu bakırlar lazım. Şöyle yapacağım. Heh, sol elimizi aldık. Tamam, şunları kıralım. Bunlar bize lazım. Tamamdır. Oğlum bu ne? Öyle. Evet, bakır bulduk. Bunlar ne lan?
Kaynak toplama sürecine bakırla başladım. Derinlerde keşfe devam ettiğim sırada gelişimim için kritik olan o demir kaynağını sonunda buldum. Evet, şimdi demir bulduk yukarıda. Acaba daha bulabilecek miyiz derken tamamdır. Bunu da aldık. Aa, demir var burada. Yalnız maden yapmak zevk veriyor bu arada. Şaka bir yana. Aa, bu ne? Böyle bir şey düştü. Oha, harbi güçlü bir şeymiş. Ama daha çok şey, daha yavaş vuruyoruz. Yukarıda şeyler var, demirler var. Burada da demir var. Birazcık da yemek yiyelim. Evet, değişik yerlere doğru inmeye devam ediyoruz. Oo, hayır hayır hayır. Aşağı inmek istiyorum ama dikkatli olmam lazım. Şimdi nasıl yapacağız? Bu demirlerle toplayalım. Evet, bir yer keşfettik. Allah Allah. Oğlum bunlar ne alaka? Lan sen ne alaka? Oha! Hayır, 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 hayır. Tamam, siz çok güçlüsünüz. Ben güçsüzüm. Tamam, siz çok güçlüsünüz oğlum. Sizsiniz, tamam. Kaç abi, kaç. Abi benim zırhsız ya bir şeysiz bunlarla savaşmam imkansız. Gerçekten güçlüler arkadaşlar. Birden fazlalar. Bence bu kadar maden yeter. Ben buradan dümdüz yukarı çıkacağım. Şimdi biz neredeyiz? Buradayız. Burası bizim spawnımız. Okey. Şimdi bizim buradan çıkmamız lazım ama kazmamın canı az. Yenisini yapalım. Çıkış yaptık arkadaşlar. Evet. Bayağı maden topladık. Evet. Bir baraka buldum. Buradaki eşyaları topladım. Ama spamla giderken birazcık zorlansak da işin sonunda spamla varmayı başardık. Şimdi arkadaşlar madenden geldim. Öncelikle buraya şöyle bütün odunlarımızı atalım. Ve karşısına da mesela şöyle nasıl desem bütün bakırlarımızı atalım. Ve yakalım bunlar burada pişsin. Ondan sonra buradan F'ye basalım. Bize şey lazım. Bu değil. Farmer mesela burada büyük ihtimal çiftlikle alakalı bir masa. Bundan yapacağım.
Craft dedik. Şöyle buraya koyalım. Şimdi F dedik. Aynen öyle. Burada demir kılıç mesela burada savaş aletleri olarak üretebiliyoruz ve yani çok daha güçlü yaylar, çok daha güçlü kılıçlar vesaire var. Toryum kılıç var mesela, demir kılıç vesaire de var burada. Bunlar gerçekten güzel ve ben bu elimdeki kılıçları değiştirmek istiyor muyum? İstiyorum gerçekten. Mesela bize bundan da lazım. Armor yani zırh yapmamız lazım. O yüzden ondan toplamamız lazım. Şimdi buradan F dedim. Orada oduna hakikaten ihtiyacımız olacak birazcık. Tüm bakırları atacağım buraya. Turn off diyeceğim. Şimdi birazcık odun toplayacağım. Şu an ekranı görmüyorum. Aynen böyle görmeye devam edelim. Evet. Bayağı bir odun topladık. Bunları da alalım. Ne kadar odunumuz var? 15, 34, 100 tane daha var. Tamam, şu anlık bu kadar odun yeter bize. Bir geri gidelim. Bu bulduğum bakırlar ile kendime zırh yapacağım. Ama bunun içinde bir armor masasına ihtiyacımız var. Craftladık bunu. Bu armor masasında şuraya koyalım. Ve F diyelim. Buradan kendime mesela bir kask yapalım. Sonra bir tane bir şundan yapalım. Bir de kalkan var. Bakın kalkan mantığı olabilir aslında. İyi olabilir. Kask var, bir de elimize eldiven olmuş oldu. Nasıl oldu mesela? Elimizde eldiven olmuş oldu. Bundan da craftladım. Direkt giydik. Şimdi göğüslük lazım. Şöyle bir W'ye basalım. Nasıl gözüküyoruz? Nasıl gözüküyoruz merak ettim. Orada güzel gözüküyoruz. Bakın şu yürüyüşe baksanıza. Bunu buraya as. Burası abi karanlık kalmayacak. Hiçbir zaman. Aydınlık bir yer olacak burası. Evet. Bunu da yaptık. Ve zırhımız şu an full oldu. Şimdi bakırla zırh yapmayacağım artık. Bu arada şunu da anı niyetine buraya koyacağım. Tamamdır. Demirlerimizi atalım. Bunu yakalım. Bu demirler pişsin. Bir de şuradan bir arkadaşlar kendim sandık yapmak istiyorum. Mesela iki tane sandık yaptım. Bunu koyduk. Bakın Minecraft'taki mantık gibi. Bu da böyle oluyor. Sandığımızı nereye koyalım biliyor musunuz? Bunu kıracağım arkadaşlar. Evet, sandığımızı buraya yapalım. Sonra F diyelim. Buraya mesela eşyalarımı koyacağım mesela. Şunları koyalım. Bunu koyalım. Böyle bazı gereksiz eşyaları koyalım.
Evet, buradan demirlerimizi aldık. Şimdi mesela demir kılıç için bize ne lazım? Light, bunlar illaki lazım yani. Şu envanteri açalım. Bunlar lazım. Bundan yok. Bize şimdi deri lazım. Burada değil. Şu yaptığımız kılıcın arkadaşlar light leather diyor. Bu yani küçük deri gibi bir şeymiş sanırım. Evet, bir tilki var. Mesela ben bu tilkiyi kessem. Mesela bundan deri falan çıkmadı. Medium hide. Orta deri gibi bir şey bu. Gel lan buraya. Aradığım şey bunlardan mı çıkacak acaba? Aa, ata bindim. Oha. Ve evcilleşmeden direkt binebiliyoruz. Şaka mı hakikaten yani, var ya. Çıldıracağım ya. Arkadaşlar ben koyun kestim. Koyunlardan light hide çıktı. Ama bu şey bizim bu yatak yapabilmemiz için lazım olan yani. Ve öldü. Oldu. Mesela şu tavşanı da bir keselim. Ondan mesela nasıl bir deri gelecek merak ediyorum. Medium. Normal. Bununla büyük ihtimal derileri işleyeceğiz. Evet, bu, o masa bu masa. Ama bize odun lazım. Odun da hemen alırız. Odun şurada olması lazım. Anladım. Demek ki yemekleri burada yapacağız. Okey, yemekleri burada yapıyoruz. Tamamdır. Burada yatağımız var. Yatağımızı da şöyle şuraya koyalım. Arkadaşlar bence bu bölümlük bu kadar yeter. Bir sürü şey yaptık. Oyunu en azından az çok öğrendik ve hani demir topladık. Kendimize zırh vesaire yaptık. Bu bölüm ev yapmayacağım. Şu an burası bizim hani base olarak bence güzel oldu. Oturdu yani. Yatağımızı vesaire sandığımızı koyduk. Video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Bay bay.